Güney Afrika Cumhuriyeti'nin İsrail aleyhine açtığı soykırım davasıyla ilgili iki haftadan uzun süren duruşmalar sonucunda Uluslararası Adalet Divanı, İsrail'in dosyanın reddi talebini reddederek soykırım davasının esastan görülmesini kararlaştırdı. Lahey'de görülen davada Divan Başkanı Yargıç, canlı yayınlanan oturumda Uluslararası Adalet Divanı'nın kararlarını açıkladı. Uluslararası Adalet Divanı, İsrail'in soykırım sözleşmesi çerçevesindeki yükümlülüklerinin bazılarını ihlal ettiğine ilişkin ihtiyati tedbir kararı almaya yetkisi olduğunu hatırlattı. Gazze'de soykırım riski bulunduğunu belirten Yargıç Donoghue, yaşanan insanlık dramının farkında olduklarını ifade etti. Donoghue, mahkemenin görüşüne göre Güney Afrika'nın iddialarının bir kısmı sözleşmenin maddelerinin bir kısmı içine girebilir. Tüm taraflar sözleşme yükümlülüklerini yerine getirmelidir dedi. Yargıç Gazze'de yaşananlar için şunları söyledi. Gazze şeridindeki insanlar zarar görebilir durumdadır. İsrail'in operasyonları evlerin, okulların, sağlık birimlerinin ciddi şekilde zarar görmesine sebep oldu. on sekiz Ocak iki bin yirmi dörtte İsrail Başbakanı bu sürecin aylarca devam edeceğini duyurdu. Filistinlilerin temel ihtiyaçlara erişimi yok. Mahkeme, Güney Afrika'nın taleplerine ilişkin İsrail'in alınan tüm tedbirlerle alakalı bir ay içinde mahkemeye rapor sunmasına karar verdi. Bu raporun Güney Afrika'ya da iletilmesine hükmedildi. Yargıç tarafından on beşe iki kararla İsrail'in soykırım riskinin ortadan kaldırılmasına yönelik adımları atmasına karar verildiği aktarıldı. İsrail'in Gazze'ye insani yardım ulaştırması için acil ve etkin adımlar atması gerektiği ve soykırım delillerinin yok edilmesini engellemek için her türlü adımı atmakla yükümlü olduğu hatırlatıldı.